Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten çok güzel bir villa sunumu için geldik. 5+1 ayrı mutfak, güzel bir villa değerli arkadaşlar. Deprem yönetmenliğine uygun, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı. Dış cephesinde zaten Sinan kardeşim gösteriyor size. Gerçekten güzel yapmış. Hemen tanıtmaya başlayalım. Şu anda giriş kapının önündeyiz. Tabi otopark alanı burası. Otopark alanı tabi binamız da yerden yüksek yapılmış. Bohçalama sistemiyle yapılmış. Ön veranda kısmının 3 basamakla çıkıyoruz. Ufak da olsa bir bahçe alanımız var. Tabi otoparkta aracımızı park ettiğimizde buradan gene 3 basamakla yukarı çıkıyoruz. Peyzaj alanımız gerçekten çok güzel. Gördüğünüz üzere Nasrettin Hoca figürü, tavuk figürü güzel bir şekilde yapmış. Havuz alanına doğru gidiyoruz. Havuzumuz tamamen izole bir şekilde değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi son derece güzel, savaklı sistemle yapılmış, izole bir şekilde güneşleme alanımız burası. Motor dairesi ve denge depomuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Mutfaktan da havuz başına gelebiliyorsunuz. Burada eksik bir şey gördüm. Burada ne yapabilirdi? Bir barbekü alanı koyabilirdi. Mesela şu köşede bir barbekü olabilir. Her şey, hiçbir şey için geç değil. Barbekünüzü de oraya kurabilirsiniz. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapının girişine baktığımızda siyah granit malzemelerle kaplamış. Gene çelik kapının ön tarafında bir basamak yüksekliğinde ama burada da istenilirse PVC ile kapatıp vestiyer alanı falan yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evin temizliği yapıldı, iskanı alındı. Şimdi kaloş giyeceğim. Kaloştan sonra evi tanıtmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz, çelik kapımızdan içeri girdik. Kaloşlarımızı giydik. Hemen çelik kapı açılır açılmaz alt katta bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çift açımlı vasıtası penceremiz, duşakabinimiz, klozet, Hilton dolabımız mevcut. Çelik kapımızı kapatıyoruz. Ben dışarıda dedim ki vestiyer alanı yapabilirsiniz. Vestiyer alanı zaten içeride var. Dolayısıyla istenilirse oraya da yapabilirsiniz veya rüzgarı kesmek için de yapabilirsiniz. Merdivenin altına geldiğimizde burada son derece kullanışlı, güzel ayakkabılık, elbise asma yerimiz mevcut gördüğünüz üzere. Ayrı mutfak demiştim. Özellikle mutfağı tanıtmak istiyorum. Çünkü mutfak çok önemli değerli arkadaşlar. 120-60 mermer görünümlü porselen seramikler döşenmiş. Antresit gri süpürgelikler. Mutfak kısmına baktığımızda ama çok kullanışlı, çok amaçlı, güzel bir mutfağımız var. Mutfak bankosuna siyah granit malzeme kullanmış. Evyemiz de siyah granit olmak üzere. Tabi tavan kısmına baktığın zaman spot lambalar verilmiş. Antresit boyayla çevrilmiş. Set üstü ocak, dablumbaz yerimiz, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Buradan da sürgülü kapı vermişler. Oradan da havuz başına çıkışımız mevcut. Son derece geniş, rahat, ferah bir mutfak alanı değerli arkadaşlar. Şimdi salon kısmına geçiyoruz. Yaklaşık 45 metrekare salonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Tavandaki spotlar olsun, varanda kısmına bakacak sürgülü kapımız olsun. Tabi altı sabit, iki tane üstten de çift açılımlı değerli arkadaşlar. Güzel pencereler konmuş. Işık açısından tabi buradaki panjur sistemleri, sineklik sistemlerimiz hepsi mevcut. İskanı alınmış. Resmi evraklarda hiçbir problem yok. Karşı tarafta güzel bir televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Dolayısıyla arka tarafına da gene siyah renge çalacak şekilde duvar kağıdıyla süslemiş. Dediğim gibi Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Özel ve güzel bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kalorifer tesisatlarımız döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yani hiçbir problem yok. Dolayısıyla şimdi üst kata çıkacağız değerli arkadaşlar. Üst kata çıkarken alın kısımları beyaz, üstü siyah granit malzemelerle basamaklar döşenmiş. Aynı zamanda kare korkuluk antrasit renginde. Tabi merdiven aydınlatmalarımız için de pencereler mevcut. Spot lambalarımız zaten sensörlü değerli arkadaşlar. Bizi görünce yanıyor. Yukarıya birinci kata çıktığımızda koridor alanımız var. Bu katta 3 tane yatak odamız var. 3 tane yatak odasının hemen yanında bir genel banyomuz var. Genel banyoya geldiğimizde komple hem altı hem üstü granit malzemelerle kaplamış. Tavanda da bordex malzeme kullanmış. Gizli led ışıklar verilmiş. Orta yerde de spot lambalarımız var. Şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. İçerisine siyah karolaj konulmuş değerli arkadaşlar. Tabi buraya klozet alanımız var. Tabi çamaşır makinesi yerini buraya düşünülmüş. Kabin içerisine alınmış. Hemen <clears throat> çamaşır makinenin üstünde de termosifon alanımız var değerli arkadaşlar. Sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz. Hemen Hilton dolabımızın alt kısmında da çekmeceli şöyle güzel bir Hilton dolabı. Üzerindeki seramik evye, Ecea bataryamız, gene aynı aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcuttur. Banyonun içerisinde bile kalorifer tesisatları konulmuş gördüğünüz üzere. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz. Son derece geniş ve ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Laminat parkesinden tutun süpürgeliğine kadar Fransız balkonumuz. Bir de burada bir genel balkonumuz daha mevcut. Onda havuza bakacak şekilde gördüğünüz üzere ortaya ikili bir avize yerleştirilmiş. Beyaz led ışıklar verilmiş. Gerçekten harika bir yapı. Dolayısıyla şuradan hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası. Bu yatak odasının içerisinde de balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tabi buradan Sinan kardeşimden ricam, bilmiyorum buradan denizi kadrajın içerisine alabiliyor mu bilmiyorum. Deniz manzarasını ben net bir şekilde görüyorum. Tabi yukarıda da gösterebiliriz. Ebeveyn banyolu demiştim değerli arkadaşlar. Buraya siyah aynalı cam gelecek. Şu anda siparişi verilmiş.
Yani kapı olarak kullanılmayacak. Siyah aynalı cam. Odanın içerisinde de kimse duşun içerisini görmeyecek şekilde. Duş alanımız burada. Vitrifiye malzemesini zaten seramiğin altında kullanmış gördüğünüz üzere. Duş fiskesi yukarıda. Burada bataryadan açıp kapatabiliyorsunuz. En sağlıklı, en güzeli bu şekilde. Klozet alanımız burası. Burada da el yüz yıkama yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamızı tanıttıktan sonra üçüncü yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. 5+1'dir tabi. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde gene oval şeklinde geniş bir balkon alanımız var. Balkonun ferforjesi demirden yapılmış, küpeşteleri de ahşaptan yapılmış değerli arkadaşlar. Sürgülü kapıdan balkona çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda ışık açısından ve mimari estetik açısından da çok güzel düşünülmüş. Altı sabit, üstü çift açılımlı iki tane penceremiz var. LED ışıklarımız var. Orta yere de tabii ikili avize yerleştirilmiş. Bu katta bu şekilde sunum yaptık değerli arkadaşlar. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani en üst kata çıkacağız. 3 odamız, yukarıda 2 tane yatak odamız var. Geniş terasımız var. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Tabii yukarı doğru çıkarken burada bir figür var gördüğünüz üzere. Duvar kağıdından yapılmış LED ışıklarla aydınlatması verilmiş. Gene spot lambalarımız. Hemen yukarıya doğru çıktığımızda mevcut açık olan kapımız ikinci genel banyomuzdur değerli arkadaşlar. Yani 3 tane banyo, 3 tane WC, hatta 4 tane, her katta bir tane olmak üzere bir tane de ebeveyn banyolu. Dolayısıyla burada da bir duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcuttur. Geniş ve ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Kapımızı kapatıyoruz değerli arkadaşlar. Hemen burada <clears throat> dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Dördüncü yatak odasının içerisine girdiğimizde terasa çıkışımız mevcut. Tabi biz şimdi 5. odaya çıkacağız. 5. odadan sonra terasta videomuzu bağlayacağız. Şu anda 5. yatak odasının içerisindeyiz. Bu oda çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gardırop karşı tarafa verilecek. Buradan da teras kısmına çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, 5+1 ayrı mutfak villa sunumu için geldik. Tabi klima tesisatları komple duvarın içerisine yerleştirilmiş. Aynı zamanda bütün klimalar tek bir duş üniteyle idare edebiliyor. Çünkü merkezi sistemle yapılmış. Çanakla şeyle uğraşmayacaksınız. Şimdi teras kısmına çıkıyoruz. Videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Teras kısmına çıktığımızda son derece geniş bir terasa sahibiz değerli arkadaşlar. Tabi istenilirse buraya pergüle de atabilirsiniz. Aynı zamanda mutfak tezgahları yeri için temiz su, pis su giderlerimiz mevcut. Tabi terasın iç kısımlarını komple dijital seramikle kaplamış. Aynı zamanda karşı tarafta görmüş olduğunuz kapıda bir depo alanımız mevcut. Buranın üzerine bir pergüle attığınız zaman son derece rahat edebiliyorsunuz. Terasın zemin kısmına baktığınız zaman 60'a 60 kalebodur. Yani yarı mat şeklinde kalebodur.
Döşenilmiş. Kaymama açısından buraya tatilinizi güzel bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Deniz manzarası şu şekilde, yani Mavişehir Denizli'ye 1,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum plajına 5 kilometre mesafedeyiz. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. 5+1 özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Şimdi olayın en güzel noktasına geldik. Fiyat konusu değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 3 milyon TL değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız 3 milyon TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.